Merhaba arkadaşlar, Loto Tahmin kanalımıza tekrardan hoş geldiniz. Spor Toto 36. hafta tahminlerimize karşınızda olacağız. 35. hafta baktığımız zaman sürpriz sonuçlanan maçlar da oldu. Favori takımların kazandığı maçlar da oldu. Verdiğimiz tahminde 12'de kaldık. Farkındaysanız kaç haftadır en kötü 12 veya 13 biliyoruz. Bu hafta hedefimiz 15'i sizlere kazandırmak. Zaten programlarımızın tahmin başarı oranı yüksek. Tabii ki birazcık şansa ihtiyacımız var. Bu hafta şansımız yanımızda olur inşallah. Bu arada siz de maçlar hakkındaki yorumlarınızı yorumlar kısmına bırakın. Herkes bu hafta en güvendiği maçı veya maçları yorumlara yazsın. Videomuzu da beğenmeyi lütfen unutmayın arkadaşlar. Beğenileriniz çok önemli. Herkese bol şanslar dileyerek 36. hafta Spor Toto maç tahminlerime geçmek istiyorum. Biliyorsunuz ki bu tahminler arkadaşlar programlarımız hazırlıyor. Daha sonrasında algoritmalarımız yapmış olduğu risk hesaplamalarına göre bizlere otomatik kazanma şansı yüksek kolon oluşturuyor arkadaşlar. Bu hafta algoritmamız 1093,5 TL'lik bir kolon hazırladı bizlere. Burada görmüş olduğunuz ikili veya üçlü tercihlerde de zaten her videomuzda söylüyoruz arkadaşlar. Tekli tercihlerimizi veya çiftli tercihlerimizi. Örneğin birinci maçımıza başlayalım. Konyaspor Antalyaspor. Konyaspor Ümraniyespor'un deplasmanında 2-2 berabere kaldılar. Bu hafta Antalyaspor'a karşı oynayacaklar ve sıkıntılı bir maç. Konyaspor'dan rahat bir galibiyet beklemiyorum. Algoritmamız mesela bu maçı kapatmış. İsteyen bu şekilde kendi oynadığı kolonda da kapatabilir. Yani zaten algoritmamız maçı kapattıysa programımızın analiz sonucuna göre biliyorsunuz ki risk analizi yapıyor. Yani bu maçta bir sürpriz veya farklı sonuçlar görebiliriz anlamına geliyor. O yüzden sizler de bu maçı kapatabilirsiniz istiyorsanız. Eğer ki diyorsunuz ben maç kapatmak istemiyorum, o zaman da tek tercih isteyenlere Konyaspor'un birini önerebilirim arkadaşlar. Çift tercih isteyenlere de 1-2 şeklinde önerebilirim. Bu şekilde değerlendirebilirsiniz. Burada mesela maçı kapatmış ama biz yine de kapatılan maçın tekli ve çiftli tercihlerini de sizlere söylüyoruz arkadaşlar. Bilginiz olsun. Bazı arkadaşlar videoyu tam izlemeden, düzgün izlemeden yorumlar yapıyor.
İkinci maçımıza geçtik. Ankaragücü İstanbulspor. Ankaragücü şu anda küme düşme hattına çok çok yakın. İstanbulspor da şu anda küme düşme hattında. İki takım da şu anda sıkıntıda diyebiliriz ama İstanbulspor daha çok sıkıntılı. Çünkü geçen hafta da zaten Karagümrük'e karşı mağlup oldular kendi evlerinde. Bu maçta zorlanacaklardır Ankaragücü'ne karşı. Bu maçta Ankaragücü'nün birini tekten önereceğim arkadaşlar. Kasımpaşa Trabzonspor sıkıntılı bir maç. Trabzonspor'dan kolay bir galibiyet beklemiyorum. Tek tercih isteyenlere Trabzonspor'un ikisini önereceğim. Çift tercih isteyenlere de 1-2 şeklinde önereceğim. Kayserispor Ümraniyespor. Burada da Kayserispor'un birini tekten önereceğim arkadaşlar. Sivasspor Başakşehir. Baktığımız zaman arkadaşlar 3 sonuca da çok müsait bir maç. Algoritmamız bu maçı kapatmış. Yaptığı risk analizine göre. Tek tercih isteyenlere Başakşehir'in ikisini önereceğim. Çift tercih isteyenlere de 1-2 şeklinde önereceğim arkadaşlar. Geldik bir sonraki maçımıza Beşiktaş Giresunspor. Giresunspor hala küme düşme hattında şu anda. Onlar da bu maçtan puan koparmaya çalışacaklar. Çünkü şu anda bir puana bile ihtiyaçları var. Beşiktaş'ta Fenerbahçe'de 1-0 önde olmasına rağmen 4-2 galip geldiler. Deplasmanda olmalarına rağmen. Bu maçta arkadaşlar baktığımız zaman net bir Beşiktaş galibiyeti olabilir. Burada Beşiktaş'ın birini tekten önereceğim arkadaşlar. Bir sonraki maçımız Fatih Karagümrük Fenerbahçe. Fenerbahçe artık şampiyonluktan daha çok uzaklaştı. Şu anda Galatasaray ile arasında puan farkı 9 oldu arkadaşlar. Bu maçta baktığımız zaman Fenerbahçe kazanmaya yakın taraf. Fenerbahçe'nin ikisini önereceğim arkadaşlar. Almanya Ligi'nden Borussia Dortmund Union Berlin maçı. Algoritmalarımızın hesaplamalarına göre burada Dortmund'un birini sizlere tekten önereceğim arkadaşlar. Dortmund kazanma şansı yüksek. Bir sonraki maçımız Freiburg Bayern Münih maçı.
Bu maçta da Bayern Münih ikisini önereceğim arkadaşlar. Şu anda Bayern Münih zaten liderliğini koruyor puan durumunda. Bu maça rahat bir kafayla çıkacaklar. Buradan da galibiyetle ayrılacaklarını düşünüyorum. Tekten 2'yi önereceğim sizlere. Geldik Fransa Ligi'nden Lyon Rennes maçı. Yine sıkıntılı bir maç. 3 sonucu da çok müsait. Tek tercih isteyenlere Lyon'un birini önereceğim. Çift tercih isteyenlere de 1-0 şeklinde önereceğim. Yani Lyon evinde favori arkadaşlar. Fakat favori derken şu şekilde yenilmez oynayabilirsiniz. Yani 1-0 şeklinde oynayabilirsiniz. Çift tercih isteyenler. Ama burada bir Rennes galibiyeti de görebiliriz. Buna dikkat edin arkadaşlar. Burada uyarımı yapayım. Manchester United Everton. İngiltere Ligi'nde zaten biliyorsunuz tahmin başarımız çok yüksek. Haftalardır sizler de görüyorsunuzdur. Bu arada arkadaşlar videomuzu beğenip kanalımıza abone olmayı unutmayın. Destekleriniz çok çok önemli. Hepinize çok teşekkür ediyoruz. Katıl üyeliğimizde de biliyorsunuz ki iddia kuponlarımızı sizlerle paylaşıyoruz. Şansımıza ortak olmak isteyenler katıl üyelerimiz arasında gelebilirler. Zaten kazanan ve kaybeden kuponlarımızın hepsini kanalımızın topluluk kısmında ve Instagram sayfamızda paylaşıyoruz. İnceleyebilirsiniz. Telegram kanalımıza da katılmak isteyenler Telegram kanalımızın linkini videomuzun açıklama kısmında bulabilirsiniz. Tamamen ücretsizdir. Hepiniz gelebilirsiniz. Manchester United Everton maçında da burada Manchester United'ın birini önereceğim arkadaşlar. Geçen hafta da Newcastle United'a karşı yenilgi aldılar. Bu maçta mutlaka galip gelmek zorundalar. Manchester United'ın birini önereceğim. Liverpool Arsenal işte sıkıntılı bir maç. Şimdi Liverpool'a baktığımız zaman çok iyi bir performans sergileyemiyor son haftalarda. Bu maçta tek tercih isteyenlere Liverpool'un birini önereceğim. Çift tercih isteyenlere de 1-2 şeklinde önereceğim. Fakat algoritmamız bu maçı kapatmış. 3 sonucu da müsait bir maç. İspanya Ligi'nden Real Madrid, Villarreal. Burada artık Real Madrid galibiyetini sizlere önereceğim arkadaşlar. Real Madrid kazanma şansı yüksek. Tekten biri önereceğim sizlere.
Geldik 14. maçımıza, Almeria Valencia. En zor maç bu maç arkadaşlar. Programımızın analizine göre bunu öncelikle söylemek istiyorum. Yani eğer ki kapatacak maç arıyorsanız bu maç tam kapatılacak maç arkadaşlar. Bana göre. Burada algoritmamız risk analizinde 1-0-2 şeklinde bu maçı kapatmış. Tek tercih isteyenlere Almeria'nın birini önereceğim. Çift tercih isteyenlere de 1-2 şeklinde önereceğim arkadaşlar. Ama dediğim gibi çok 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 sıkıntılı bir maç. Yani eğer kapatabilecek durumunuz varsa bence kapatın. 3 sonucu da çok müsait. Bunu üstüne basa basa söylüyorum. 15. ve son maçımız Lazio Juventus maçı. Bu maçta da arkadaşlar yine 3 sonucu da çok müsait. Biliyorsunuz geçen hafta İtalya Ligi'nden Inter Fiorentina maçında sürpriz olmuştu. Bu hafta da arkadaşlar geçen hafta Juventus zaten Juventus'un birini önermiştik sizlere. Bu hafta da tek tercih isteyenlere Juventus'un ikisini önereceğim bu maçta. Yani Juventus kazanmaya yakın taraf. Fakat dediğim gibi 3 sonuca da çok müsait. Çift tercih isteyenlere de 0-2 şeklinde önereceğim arkadaşlar. Yani Juventus yenilmez şeklinde önereceğim. 0-2. Evet, bu haftada yine şöyle bütün maçları değerlendirdik arkadaşlar. Sizler de yorumlar kısmında dediğim gibi en güvendiğiniz maçı veya maçları paylaşın. Hep beraber kazanalım arkadaşlar. Biz elimizden gelenin fazlasını yapıyoruz sizler için. Telegram kanalımızda da zaten son dakika paylaşımlarını, yani son dakika diyorum ama saatler öncesinden, Spor Toto bitmeden öncesinde sizlere paylaşımlar yapabiliyoruz. O yüzden Telegram'dan bizlere mutlaka takip edin. Instagram sayfamızı da takip edin arkadaşlar. Orada da yine paylaşımlar yapıyoruz. Çünkü bazen programın verdiği tahminler değişebiliyor. Her zaman olmuyor bu tabii ki ama sonuçta maçın yaklaşmasına doğru, yani Spor Toto haftası bitmeden önce son bir kez daha çalıştırıyoruz programı. O zaman bazen farklı tahmin verebiliyor. O zaman sizlere işte Instagram'da veya Telegram kanalımıza haber veriyoruz, uyarıyoruz. O yüzden bizleri mutlaka takip edin. Kanalımıza abone olup da videomuzu beğenmeyi lütfen unutmayın. Hepinize çok teşekkür ediyorum vermiş olduğunuz desteklerden dolayı. Bir sonraki Spor Toto programımızda görüşmek üzere. Hepinize bol şanslar diliyorum arkadaşlar.